Merhaba arkadaşlar, şimdi karşınızda PUBG oynuyoruz. Ayşe. Ayşe.
PUBG.
Heh. Sonunda. Hazıra bas. Girdik, bismillah. Mistik zubacı. Haydi. Gir lan artık.
Oğlum hazıra bak.
Bastım ya oğlum hazıra.
Hazıra bak.
Hazıra bastım. Gidilmiyor, Allah'ım sen bana sabır ver. 3. Aha bismillah Ayşe gidiyor.
Benim bile giriyor şu an. Arkadaşlar abone olun. Birinci olalım.
Evet, abone olun, birinci olak. Bu ne lan?
Oğlum benim niye girmiyor ya?
Ya bunlar ne? Ben kendi halimle yakışıklıyım.
Ben de
Ayşe neredesin? Aha burada.
Giremedim.
Gel gel. Neyse. Dur bekle.
Oğlum sen girdin mi?
Oğlum maça girdik ya.
Nasıl, ben ana ekrandayım.
Allah senin belanı vermesin. La biz başlıyoruz Ayşe.
Ama şaka yaptım ya. Hemen de inanıyorum.
Allah senin belanı vermesin.
O arkadaşlar Recep Eren şakaya inanıyor.
Ay, ay. Nereye attı ya? Ayşe takipten çık.
Niye çıkayım?
Çık işte.
Çıkamıyor. Kimi takip ediyoruz ki?
Boş ver.
Hangi?
Vallahi atladım. Şiltide atladım.
Ben atlamayacağım. Ben adamla atlıyorum.
Allah senin belanı vermesin. Neyse buluşuruz. Sen neredesin?
Aynen kanka buluşuruz. Çok iyi buluş.
Hop. Şöylemesine gidiyorum.
Araba daha ben daha silah bulacağım. Daha araba bulacağız. Buluşacağız.
Süsle.
Aa oğlum.
Ölüyor mu? Ay.
Atla diyorum, atlamıyor.
E sen bas.
Oğlum atlaya basıyorum, atlamıyor atlamıyor. Denize atladım.
Allah senin belanı vermesin. Mal basa basa durursan denize atlarsın tabii.
Neyse deniz.
Şimdi boğulacaksın.
Gatka'ya yakın bir yere atladım.
Allah Oo!
Oğlum senle görüş.
Oha oğlum ben ne buldum lan?
Oğlum senle
Arkadaşlar ne bulduğuma bak.
benim görüşmemin imkanı yok. Çünkü ben ta Gatka'dayım. Sen ta neredesin biliyor musun?
Dur bekle bakayım. Sen ikinci. Ben kaçıncıdayım?
Ben
Oo.
birincisin.
Oha bayağı uzaktayım lan. Bayağı uzaktayım. <laughs> Ela kapıyı açmaya çalışıyor ya. Neyse.
Arkadaşlar bu Recep Eren'le nasıl buluşacağız acaba? Çok
Merak ediyorsun. Bismillah.
lan silah. Şu evlerden silah ver.
<gasps> Oğlum.
Arkadaşlar şu an beni
Bu ne?
göremiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada
İkisini birden öldürdüm. Bas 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 bas. Pıs pıs pıs. Ya oğlum araba yok mu ya?
vallahi Gatka'da araba yok.
Arkadaşlar sesim kötü olabilir çünkü ben hastayım.
Aa, şurada araba.
Oğlum bu ne lan?
Hayır. Arkadaşlar her like Recep Eren'e
Geçmiş olsun.
öyle kasıyor ki benim. Ben eve gidiyorum, sonra birden başka yere ışınlanıyorum.
Oğlum hiçbir yerde araba yok. Allah kahretsin. Atlayacağım yeri tüküreyim.
Oğlum sana bir şey diyor mu? Sen şu an benim yanıma gelsen şaşırırsın. Bak evin yanındayım şu an. Birazdan bak ışınlanacağım kesin.
Oğlum sen buradasın ya.
Işınlanmadım. Neredeyim?
Lan sen de... Dur bekle.
Bana var diyor sen de.
Oha! Oğlum ya araba yok ya.
Oğlum yürüyerek gelebilirsin aslında.
Ananın kökü.
Oğlum benim burada araba var mı? Bir dakika bakıyorum.
Lan kim ateş ediyor?
Oğlum ben şu an bak. Mesela ben şu an evin içindeyim mesela.
Kim ateş ediyor lan? Bismillah.
Işınlanıyor.
Tamam. Öyle de ışınlanıyorum. Sesin gelmedi orada. Neyse.
Oğlum ben
Sesin gidip geliyor anasını satayım, neyse. Boş ver. Oho orada ya, oradaki adamı sıkıyorum.
oğlum hay anasını. Böyle işim ben. Ben ışınlana ışınlana durursam ben nasıl oynayacağım? Bak ışınlanıyor.
Şöyle. Ateş edeki yok.
Oğlum ben daha silah bulamadım. Farkında mısın?
Allah senin belanı.
Eve çünkü niye bulamadım biliyor musun? Evin içine gidiyorum, başka yere ışınlanıyorum. Evin içine
Hu.
oğlum. Bak yine aynı yere ışınlanacağım. Bak şimdi. Bak. Bak şimdi iyi izle. Işınlanmadım. Işınlanacağım bak şimdi. Ha, sandık. Bak ışınlandım.
Oğlum ben seni nereden göreyim? Sen kafayı mı yedin?
Ben şu an çok sinir oldum. Sinir krizi geçireceğim ya. Oğlum silah alamıyorum. Yukarı çıkıyorum, başka yere ışınlanıyorum.
Oğlum burası açılmıyor ya.
Bak, eve giremiyorsam en azından başka yerlere gideyim.
La dur. Gel lan gel. Gel gel. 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 Lan enayi sen kime bulaşıyorsun? Gel.
Bir dur.
Gel.
Ben hani şeyle atladık ya biz paraşütle. Paraşütle atladığım yer yol, tamam mı?
Ya! Lan! Gösterme.
Ses.
Arkadaşlar öleceğim. Uy, son anda öldürdüm. Oh.
Oğlum.
Allah belanı vermesin.
Oğlum bir şey. Ben hiçbir...
Allah rahmet eylesin kardeşim. Vallahi çok özür dilerim. Ama sen bana bulaştın. Bulaşmasaydın bana ne ya? Allah Allah. Niye bulaşıyorsun? Niye bulaşıyorsun?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Benim sorunum şu ki. Ne
Mesela. Neyse. Boş ver.
alamasam bile, silah alamasam bile mesela başka yere gitmek istiyorum. Senin yanına yürüyerek gitmek istiyorum. Tam gidiyorum birden yine
Neyse.
Bak yine ışınlanacağım şimdi. Bak iyi izle.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Ya sabahtan beri gidiyorum ya.
How tedious.
Aa.
Tezgah.
Oğlum havaya bak. Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Neyse şunu bırak.
Tezgah. Oğlum ev yok.
Sen şu an benimle atlasaysın sen çok güzel bir şeyler bulacaktın.
Oğlum benim yanıma gel.
Geliyorum ha.
Oğlum yanıma gelsene ya. Ben zaten senin yanına gelemiyorum çünkü.
Tamam biliyorum. Oğlum bir tane adam öldü lan. Neyse koş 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 koş. Puskas neyse. Neyse. Puskas. Ana Puskas. Benim arkadaşlar benim hayalimdeki arabanı söyleyeyim mi? Tofaş. Vallahi Tofaş. Çünkü ben köyde gezeceğim. Benim köyüm Tokat. Turgudak köyü. Basıyorum.
Aa, oğlum ışınlanacağım mı acaba? Çok merak ediyorum. Allah'ım ne olur.
Ayşe senin oralarda biri sıkıyor.
Oğlum internet. Oğlum iş... Lan.
Motor var.
Oğlum çingen olsun. Oğlum sen geldiğine emin misin? Ben birazdan zehirden öleceğim bu arada.
Atlamasaydın at. Atlamasaydın. Kim sıkıyor? Oha ama. Oha oha oha. Oha yuh. Onun kökü. Ne yaptım lan ben? Ayşe çabuk.
Ondan sonra
Çabuk yardıma gelmen gerek. Arkadaşlar az önce kaç kişi birden öldürün. Neyse. Dur bir hemen bir senin yanına şey yapayım ben.
yürüyebiliyorum ama gelsem bile geri ışınlanıyorum. Hiçbir işe yaramayacağım ha. Zaten silahım bile yok.
Sen silah boş ver de ben uçuyorum anasını satayım. Ben de ışınlandım lan. Uçuyor. Buradan çıkan mıyız? Motordan düştüm.
Oha yukarıdan uçak geçiyor.
Motorum kırıldı. Oğlum Allah belanı vermesin. Motorum kırıldı. Ben şimdi ne yapacağım? Dur bekle. Alan geliyor mu lan?
Yok gelmiyor. Tamam çok iyi. Ay kim sıkıyor lan yine? Allah Allah.
Oğlum yeter. Yeter. Ben A bağlantısını.
Hoppala arkadaşlar. Vallahi.
Ağlama ağlama.
Ha. Neyse. Biz böyle gidiyoruz lan. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Şuradan şöyle.
Oğlum bu arada benim alanımda hiç insan yok.
Şuradan şuradan şöyle. Şansa bak. Bu arada sen ölsen bile sen geri doğabiliyorsun ha orada.
Doğamam ki.
Doğabiliyorsun.
Nasıl doğabiliyorum?
Vallahi oradan ölünce bir daha doğuyorsun. Hani Ayşe eskiden bir tane bir yer vardı. Oraya gidince ölünce bir daha doğuluyordu.
Oğlum bu arada ben yanlışlıkla oyundan çıkmışım. Beni koruman lazım şu an.
Allah seni.
Beni koruman lazım.
Ya sen tam bir enayisin var ya.
Bir de alanımda hiç adam yokken yap.
Oğlum 3 dakika içinde oyun alanı daralacak.
Oğlum. Ve ben öleceğim.
Evet. Onu demek istiyorum.
Ya oğlum. Korusana beni, arabayla gidip koru beni.
Araba yok ki Allah'a şükür. Aha. Oh oh oh.
Yürüyerek git.
Vallahi Ayşe ya, elini ayağını öpeyim. Araba çıktı. Bismillah.
Euzu billah.
Aa, sen elhamı mı okuyorsun? Ne diyorsun ya? Tövbe.
Arkadaşlar videoyu abone olmazsanız ben intihar edeceğim.
Harbiden. Arabaya bin diyor. Oğlum ben zaten arabadayım mal. Tövbe. Ananı araba da burada kaldı.
Kim arabaya?
Arabam burada kaldı. Hadi çıkıyor. Çıkıyor. Sağ sol.
Oğlum hadi çabuk ol. Zehirden öleceğim şimdi.
Oğlum ben çıkabilsem.
<laughs>
Allah. Ah çıkıyorum.
Girdim tamam. Oyuna girdim ben zaten.
Ah çıkıyorum. Tam çıktım çıktım çıktım.
Ben oyuna girdim zaten.
Turbo. Keşke yanımda biri olsa da turboya bassa.
Oğlum şu an internetim çekiyor.
Vallahi mi? Allah'ım sen şükür ya Rabbim.
Ama yanımda araba yok. Sorun o.
Ama benim yanımda var. Şimdi seni alacağız ve adamları öldüreceğiz ve birinci olacağız.
Dur.
İnşallah.
Bekle. Benim silahım yok. Şu evlerden silah alacağım. Şu evlerden. Aha araba buldum. Araba.
Hangi arabayla gidelim?
Oğlum gerçekten
Benim mi senin mi?
Ananı.
İkimiz de kendi arabalarımızla gitsek daha iyi bence.
Birbirlerimizi kaybederiz, olmaz.
Oğlum niye olmuş biliyor musun? Ben yanlışlıkla hani kendi internetle VPN'in interneti karışınca oyun girmiyor ya, kasıyor ya. VPN'in internetini kapattım. Sonra bir daha açınca Roblox oynayabildim.
Evet.
Oynadın mı?
Evet. Biz sizin için tabii ki de Roblox'u da yükledik. Ayşe geliyorum.
Yani ama siz abone olmuyorsunuz. Biz de sinirleniyoruz.
Sus lan. Allah izleyicilerle öyle konuşma. İster abone olurlar ister. Abone olanların eline sağlık. Neyse ben ne abartı. Ne? Oh. Ay kaçma. Oh.
Aa gel. Ne?
Neredesin lan?
Evin içindeyim.
Allah seni.
Sen nerede?
Ben de arabanın için ananı. O araba geliyor. Ayşe, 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 Ayşe. Ben bir de benim
Sana şu an yardım edemem. İki tane silah buldum. Üçüncüyü bulmaya çalışıyorum. Yok, yardıma gelemem artık.
arkadaşlar adam orada, adam orada.
Sandık buldum. Sandık buldum.
Enayi ateş edebilir.
Oğlum sandığın içinden full para çıktı ya.
Tatlı yarim.
Nerede? Geliyorum lan saldırıya. Oğlum bu arada şu anki silah Roblox'ta da var. Ben onu fark ettim de neyse. Nerede lan adam?
Şu an sen öleceğim farkındasın.
Lan adam oradaymış.
Arka Ayşe sen, ben arkadan dolanıyorum.
Oğlum zehir geliyor. Sen ne arkadan dolanmasını bahsediyorsun? Bin arabaya çabuk. Bin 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 bin.
Geliyorum, geliyorum. Allah'ım.
Oğlum zehir geliyor. Adam ölürse ölsün. Boş ver adamı. Bak zehir geliyor.
Bas bas bas. Ah, hayır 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 hayır.
Lan hay anasını.
Allah senin belanı. Bas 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 bas. <laughs> Ayşe bas. Ayşe. Ayşe. Bas.
Geçtim onu geçtim. Ya ya ya.
İnşallah zehir durmuştur. Allah hala geliyor hal. Lan turbaya bir şeye bas. Seni kurtaracağız diye öleceğiz. Oh müthiş yanladı Ayşe Baba Pro.
<laughs>
Arabayı bin diyor. Yardım arabaya bin, arabaya bin, yardım arabaya bin da yardım. Ya oğlum bu adam ne? Oha ne yapıyorsunuz?
Kafayı yiyeyim.
Neyse. Gatka'ya geldik.
Oğlum sen can bassana. Can bas can.
Benim canım var. Tamam hadi basıyorum ya.
Yok.
Keyfim yerinde neyse. Tamam ben de adamları vurayım o zaman.
Oğlum zehiri geçtim lan. O zehiri öyle bir geçtim ki ağlıyor şu an zehir. <laughs>
Neden? O beni geçti. Öldürecektim onu. Aa, Ruins'e geldik lan. Yo Pochinki. Harbiden biz...
Oğlum ora nere? Oğlum şuraya baksana bir.
Ne oldu oğlum? Ruins'te görmedim. Bas bas evet.
Oğlum şu an bizim alana girmek için şöyle gitmemiz lazım. Bir dakika ayarlıyorum tamam. Lan oğlum araba.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ya oğlum daha yeni alan daraldı. 2 dakika ne hala? Neyse. Oğlum ora nere lan?
Oğlum ben şuradan silah bulacağım valla.
La oğlum sal ben sana silah atayım ya.
Şuradan bir de.
La dur ben sana atayım, toplama.
Şuradan bir. Niye? Niye topluyorum?
Ya sen sor diye kardeşim. Oğlum nasıl aha attım.
Güzel at ama. Oğlum mermim yok.
Boş ver mermiyi. Vururum ha.
Oğlum mermisiz nasıl kullanayım?
Git mermi bul, bana ne? Tamam.
Sana sıkacağım.
Hayır. Oğlum bak boş yere mermi harcama, sen mal mısın?
Bana niye mermi vermiyorsun? Mermisini versin onun.
La bir dakika için anne, bir dakika içinde oyun daralacak hani ya.
Mermi yok.
Oğlum mermisi bende yok.
Senin yüzünden hep mermi. Allah beni kazıkladı ya. Beni resmen kazıklamışsın.
Tamam gel sen. Kazıklaması aman aman. Lan gel gel gel.
Vallahi
Ah. Ya adam arabayı çalacak.
oğlum ya al sen. Al şu silahını ya. İstemiyorum silah milah. Zaten mermisi de yok. Hiçbir işe yaramıyor. Al şu silahını.
Oh be mis gibi.
Hadi ben bak şimdi sen nane yedin. Tamam hadi ben kaçar. Hadi bay bay.
Ben de geleceğim. Ya Ayşe.
Yani ne?
Lan.
Lan oğlum burada araba buldum hem de daha güzel.
Ana.
Lan ara adam.
Adam var. La dur adamına tüküreyim senin, sal adam ölsün. Neyse dur lan, biz bir tek Allah'tan korkarız, gel. Gel. Gel lan. Gel.
Gel.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Öldü. Tamam Ayşe al. Sen öldür onu.
Asist yapayım bari.
Yap.
Lan, oğlum arkadaşımız ölüyor.
Ölsün bana ne?
Arkadaş bana.
Ölsün.
Oha, bir sürü silahını buldum.
Ne?
Bir sürü silah buldum. <laughs> Sen bana silah vermezsin ha.
Pa.
Ben daha güzel silah buldum bak.
Anne video çekiyor.
Lan oğlum öldü. Lan öldük.
Allah belanı vermesin.
Oğlum ben öleceğim.
Ben ölmüyorum değil mi?
Kendini kurtar.
Bak bak bak. Ana oğlum sıkamıyorum da.
Ben ölüyorum.
Gel. Gelme lan mal herif. Ana. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geliyoruz ve bay bay. Öldük.